Ah, düşmesin el diline. Bırak gizli sırrımı, içimizde yaşasın. Yalan olan sevgimiz ah, hatıralarda kalsın. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili. Ahmet Gümüş. Allah Allah! Ahmet Gümüş bize akşam akşam su içirecek. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili. Senden başka sevgili. Senden başka sevgili. Evet efendim, biraz önce maestrom Göksel Kokşa beyefendi geldi kulisime, dedi ki ben dedi seslere bakıyordum dedi. Seyirciler dedi senden çok beni istiyor sanki dedi. Herkes sen söyle sen söyle dedi. Ha, var mı öyle bir şey? Ha? Barış mı? Barış'cığım sen olabilir misin? Ha?
Yok efendim, sizin yanınızda.
O zaman ayrılık ateşten bir ok yapalım mı? Kemal'ciğim şöyle bir taksim alalım.
Bir Taksim'i gezsin şöyle.
Taksim çekemedim.
Hicaz deyince efendim.